Abi e, orası bir korkunç bir yerdi bu arada mekan <laughs> gerçekten çok küçük şu kadarcık bir yerdi. O bölüm, bölüm hangi bölüm bir hatırlatır mısınız? İkinci, İkinci, yol, yol. İkinci yol İlkan'ın ailesini, ailesini arıyor. Ailesini arıyor. Mecid ee, yanında. Ba senin de mi böyle biri ölüyor mektuplar evet. çıkıyor evet. mektuplarda anlaşılıyor ki senin ailen onlar değilmiş. Değilmiş. Ve sen böyle. çıkıyorsunuz aileyi aramaya başlıyorsunuz. Evet en son geldiğimiz adam artık orası hani gerçekten bir İlkan'ın da sinir bozukluğu var. Benim de bir oyuncu olarak bazen olur ya bir sinir bozukluğu <laughs> oldu ve hani rolün durumuna da uygun diye Abi sinirim bozuldu falan dedik. Çünkü Feyyaz da çok güzel eklendi işte. Bir ya o kadar sakil ki bu. Şöyle falan jestler var o yani çok kötü. <laughs> yani o o bir adam, adam, bir ama onda da bir şey var. O da bir durmuyor. Hani o bir yerde kesse bitecek o kriz belki evet. ama sen de devam ediyorsun ona bir daha. Bir Abi daha çünkü var. o şeyi. Hissediyor. Sana yeter diyor çünkü o Oradaki ya. o gıcıklığı hissedince onu artık kaşımaya başlıyorsun. <gülüyor> çünkü <gülüyor> benim o kadar hoşuma gitti ki o yani şu falan bu hani bu bunun o hız hız 10 dakika sürse sürer yani. O kadar sinir bozucu benim için. Evet. Daha sonra Macron'la galiba Merkel'in böyle buna benzer bir görüntüsü olmuş. Twitter'da falan bayağı. Öyle bir şey hatırlıyorum evet, evet. yani. Evet. Ee, Yılmaz sokak röportajında ne söyledi ya? Abi bunu nasıl söyleyeyim? Alev abi günlük. Bir şey söyledi mi yani? Abi her, her gün kendi e aramızda konuştuğumuz. Gerçeği açıklar mısın lütfen? Bak. Şu gerçeği açıklayalım kurtulalım. Hadi Aziz. Gerçekten mi ya? <laughs> ha, ha Yani öyle bir açıklıyorum. Evet. Sokak röportajında ne konuşulduğunu açıklamayacağım. Söyleyeceğim şey şu. Ne İlkan'ın ailesini biliyoruz ne de sokak röportajında ne söylendiğini biz biliyoruz. Onları yazmadık. Evet Öfeyyazı abi, konuşmadık baresin. bile. Gerçek bu. Hakikaten. Çünkü ne önemi var ki bunun ya. Evet Sen abi. Var. Hayır diyorum ki şimdi mesela Yazsanız yazarsınız. Geriye dönük olarak ne kim Yazsak yazarız da e, yani o bölümlerin içerisindeki zaten onların bütün meselesi onların yazılmamış olması. Çok güzel. <laughs> evet. Bir de e, Aziz şeyi çok merak ediyorum. Etemin başına niye sürekli bir şey geliyor abi? Abi kim e, bu Etem bir de nasıl bir gıcığınız var Elif'e? yani da bilmiyoruz işte bunu da bilmiyoruz. Ee, seyirciyle birlikteyiz bizde. Etem Feyyazların, Yılmazların yakın bir arkadaşı. Çok da seviyorlar ama araya yıllar girmiş. Başına gelenlerden ötürü bir türlü görüşemiyorlar. İşte e, tekrar Sürekli eden şey şaka be. tabir ettiğimiz. Orada e, keyifleri iyi olduğu zaman biz Etem yazmıyoruz değil mi bu arada senaryoya belki bir Yok. iki yerde yazmışızdır. Bütün oyun, oyuncularımızın kafasında var Etem. Ve evet. işte genelde hep benden bekliyorlar benim başlatmamı bekliyorlar. Ya yok senaryoda kimse eline gitmiyor. Muazzam anlar ben oluyor. Ben şey diye giriyorum. Feyyaz şak WhatsApp diye diyor ki bu. kulağı kesilmiş. Kılanch <laughs> da sanki bu bir tekste yazıyor gibi. Diyor ki öbürü de mi? <laughs> ben mesela şey söylüyorum bir hareketle. İşte e, Etem et, et, hastaneye yatmış. E işte epilasyona gidiyor, vücudunu yakıyorlar diyorum. İlkan diyor ki kendisini mi diyor? Evet, çünkü evet. Çok <laughs> Eteme o. bir şey olmaz çünkü Etemin çevresindekilere bir şey olur evet, diyor. Ilk ben yani? de diyorum ki maalesef kendisini <laughs> diyorum. Mesela benim o sevdiğim yani <laughs> o ekipte Etemin ne yaşadığı önemli değil. Bizzat Etem yaşadığı için konuşuluyormuş gibi oluyor. Onu seviyorum mesela. Ama bu planlanan bir şey değil. Senaryoda da yok. Bir anda senin hakkında gelmesi <laughs> gerekiyor ve onu pat diye atıyorsun ortaya. Evet, bazı anlar var. E, mesela sahnemiz bitiyor. Normalde kestik olması lazım ama reje hep şeyi bekliyor. Oyuncularımız manyakça bir şey yapar mı acaba esini bekletiyor. E, herkesin bütün oyuncularımızın aklında etem karakteri var. Yani o duruma adapteler yani. Adapt Benim aklıma bir şey geliyor, atıyorum ortaya. Onlar da e, içine giriyor ve etemin başına bir şey geliyor.